Sigaraya karşı yasa teklifinin yeni yılın ilk günlerinde mecliste yasalaşması bekleniyor. Bu yasayla Türkiye barlarda da sigarayı yasaklayan çağdaş Avrupa ülkelerinin arasına girecek. Yasa yürürlüğe girdikten sonra 6 ay içinde lokanta, bar, otel, gece kulübü gibi eğlence yerleri sigara içenler için ayrı bölüm hazırlamak zorunda. Görünür biçimde sigara içmek yasaktır levhaları asılacak. Başta zabıtalar, görevli kamu memurları gerekli cezayı vermiyorsa disiplin cezasına çarptırılacak. Yasanın getirdiği yenilikler şöyle: Hastane, özel sağlık kuruluşu, eğitim öğretim kurumları, kültür, spor hizmeti veren açık kapalı yerlerde sigara içilemeyecek. Yani statlarda ve Aspendos gibi açık hava tiyatrolarında da sigara içilmeyecek. Kamu hizmeti veren ulaşım araçları, taksiler, toplu taşıma araçları ile bunların bekleme salonlarında da sigara yasak olacak. Fuar, alışveriş merkezi, düğün, kongre, toplantı ve konferans salonu, kafeler, internet kafeler, atari salonları, bilardo salonları ile resmi ve özel kurumların her türlü kapalı açık alanlarında sigara içilmeyecek. İbadethane ve çocuklara yönelik eğitim tesislerinin açık ve kapalı alanları da sigara yasağı kapsamı alanında. Kapalı yerlerde sigara alışkanlığı olanlar için iyi havalandırılan yerler hazırlanacak. Sıkı reklam yasağı uygulanacak. Sigara dağıtım araçlarının üstünde firmanın amblemi bile bulunmayacak. Diziler dahil tüm televizyon programlarında rol gereği de olsa sigara kullanılmayacak. 18 yaşından küçüklere sigara satılmayacak. Marketler sigaraları dışarıdan görünmeyecek şekilde düzenleyecek ve dolaplarda satışa sunacak. Özel ve resmi kolluk kuvvetleri, belediye zabıtaları ve Türk Silahlı Kuvvetleri personeli üniformalarıyla halka açık yerlerde sigara içemeyecek. Yasak yerlerde sigara içmeye izin verenler önce uyarılacak, eğer hala önlem almamışlarsa 500 ile 5000 YTL arasında para cezasına çarptırılacak. Okul, dershane, tiyatro, spor salonlarında sigara satanlara 1000 YTL ceza verilecek. Sokaklarda tane ile satanlar 250 YTL ödeyecek. Reklam, dağıtım ve satış yasaklarına uymayan firmalar 50.000 ile 250.000 YTL arasında ceza ödeyecek.